Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün yine efsane bir CSGO Jailbreak videosu ile birlikteyiz. Bugün kendi sunucumuzdayız. Forever Jailbreak'teyiz. Buradan da zaten IP adresimizi görüyorsunuz. Siz de sunucumuzda oynamak istiyorsanız konsolu açıyorsunuz. Buraya connect yazıyorsunuz. 45.10.56.20 yazıp Enter'a bastığınızda sunucumuza giriş yapıp oynayabilirsiniz. Herkesi sunucumuza bekliyoruz arkadaşlar. Siz de gelip bizimle birlikte oynayabilirsiniz. Bugünkü etkinliğimizde biliyorsunuz okullar tatile giriyor ve bugün 10 Kasım arkadaşlar bu videoyu çektiğimizde hem anlamlı, güzel hem de bizim sunucumuzun 5. ayına geliyoruz. Gerçekten anlamlı bir gün herkes için. Herkesi sunucumuza bekleriz. Güzel güzel hediyeler dağıtacağız. Bunlardan bir tanesi premium yetkisi, gold kasa, kredi gibi bir sürü hediye dağıtacağız arkadaşlar. Siz de sunucuda oynamak istiyorsanız açıklama kısmındaki IP'den ve Discord adresimizden gelip oynayabilirsiniz. Haydi bakalım videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olursanız, videoya da bir beğeni bir yorum atarsanız çok sevinirim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, selamun aleyküm YouTube dedik ve YouTube videosuna giriş yaptık. Öncelikle Forever Jailbreak'teyiz ve güzel bir şekilde videomuza girişimizi de yaptık. Videoyu izlemeye gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Siz de sunucumuza hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bugünkü etkinliğimizde 5 tane oyun oynayacağız. 5 oyunun sonunda en çok puana sahip olan arkadaşımız bizden premium yetkisi artı gold kasa artı krediler kazanacaksınız. Bilginiz olsun. Sunucuda bulunan herkese de etkinlik boyunca kredi atacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki her gün saat 8'de ve gece 12'de etkinlikler yapıyoruz. Siz de gelip bu etkinliklerimize katılabilirsiniz. Açıklama kısmından Discord'umuzu bulabilirsiniz. Hadi bakalım şöyle bir FZ sıfırınızı atalım. Herkesi şöyle bir aşağıya çekelim. Oyunumuza başlayalım. Bazı kişiler öldü. Evet. Arkadaşlar şimdi istek oyunlarınızı yazın bakalım. İstek oyunlarınız ne olsun? 5 oyunluk seride istek oyunlarınız ne der? FF demeyin oğlum. FF'i zaten sürekli oynuyorsunuz. Yani biraz yaratıcı olun. Bak araba demiş bir arkadaşımız. Öyle yaratıcı yaratıcı oyunlar yazın. Biop demiş, Mevlana demiş. Araba, Mevlana, Mevlana, Sör, Piramit. O zaman şöyle yapalım. Bence bir tane Mevlana ile başlayalım mı? Her zaman Mevlana ile başlamıyoruz. Ama bir Mevlana ile başlayalım arkadaşlar. Şöyle BPT'nizi verdim. Herkesi bir kez daha çektim. Şimdi olay basit. Altınızda gördüğünüz çubuk var. Biri anne anne diye spam atıyor. Niye öyle bir spam atıyorsun oğlum? <laughs> Evet. Şu orta taraftaki çubuktan zıplaya zıplaya kaçıyorsunuz arkadaşlar. Şu arkadaşımız niye içinde? Mustafa Kılınç. Kardeşim çık içinden. Öleceksin öleceksin çık. Ha orada durun da ölün hepiniz. Hadi başlatıyorum arkadaşlar. İlk oyunumuz kolay gelsin. Buyurun başladım. Bu oyunu kazanan arkadaşımız bizden 500 kredi artı bir tane de puan kazanacak arkadaşlar. Zaten market fiyatlarını gördüğünüzde, sunucuya girdiğinizde 500 kredinin ne kadar değerli bir kredi olduğunu anlayacaksınız. Ben de şöyle bıçak modellerimizden güzel bir bıçak modeli takayım. Mesela şöyle.
Evet, bakalım kim kazanacak arkadaşlar. İlk oyunumuz Mevlana. Bu arada tatil geldi. Tatilde bütün arkadaşları sunucumuza bekleriz. Açıklama kısmından gelip oynayabilirsiniz. Slot başvurusu, komutçu başvuruları açık şu anda. Gelip siz de başvurunuzu yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Insomnia yine kardeşim Forever Slot'tan <laughs> düşmüş. PKD'de PKD'de. Evet, PKD'de spam atmayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz PKD'de. Bu arada sınav haftaları bitti. İnşallah sınavlarınız güzel geçmiştir. Biliyorsunuz yarı tatile giriyorsunuz. Yani sınavınız nasıl geçti arkadaşlar? Bir yazın bakayım. 10 üzerinden bir puan verin sınavınıza. Ben de bir su içeyim. 10 üzerinden 31 veren arkadaşım var. Helal olsun. Evet, bayağı bir arkadaşımız kaldı. 0. Genel olarak kötü geçmiş gibi duruyor da bence öyle düşünmeyin oğlum. Bir şekilde zaten yüksek alırsınız. Peqa bu hafta stajyer oluyormuşum. Arkadaşlar bizim sunucu gerçekten bakın bu konuda iddia ediyorum en adil sunucu. Gerçekten çok adil bir sunucuyuz. Yani adalet Forever'ın temelidir. Bu bizim az şey sözümüz. Gerçekten öyle arkadaşlar. Nereye gittin oğlum? Seni nereye çektim ben? Evet Vexiya'cığım tebrik ediyorum canım benim. Helal olsun. İlk oyunumuzun kazananı oldun. Evet öyle kill çekeyim falan yok. Öyle yok öyle yok yok. Evet af verelim hemen. Şöyle bir herkesi dışarıya çekelim. İlk oyunumuzun kazananı Vexia oldu. Bizden 500 kredi kazandı arkadaşlar. Siz de 500 kredisini atın hemen adama. Attınız zaten. Şöyle bir şu oyunu kapatayım. Bu oyun niye çalışıyorum? 5-3 yazıyor. Evet, sıradaki oyunumuz arkadaşlar şans oyunlarından bir tanesi olsun istiyorum. Çünkü bir yetenek bir şans yapmak istiyoruz tabii ki. Herkesin hakkı geçmesin diye. Bu oyunda bence ne olması gerekiyor biliyor musunuz? Tabii ki de müftü arkadaşlar. Müftü oynayalım ki tamamen bir şans oyunu olsun. Tabii biraz da yetenek ufak ufak olsa da var. Yok değil. Yine de genel bir şans oyunu arkadaşlar. Piramit oynat yoksa dudağına yapışırım. Kardeşim şimdi bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi benim için? <laughs> Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Şimdi arkadaşlar orta tarafta gördüğünüz geometrik şekilden kaçıyorsunuz. Ne bunun ismi? Yazın bakalım hemen chat'e. Anne yazma kardeşim. Geometrik şeklin ismi anne mi? Allah için. <laughs> Anne yazıyor adam ya. <laughs> Seni arzuluyorum diyor oğlum. Manyak manyak şeyler yapmayın. Düzgün şeyler yazın ha. Burası artı 18 bir sunucu gibi değil ama değil. Hadi başlatıyorum arkadaşlar. Orta taraftaki geometrik şekilden kaçıyorsunuz arkadaşlar. Kolay gelsin, buyurun. Biri daire yazdı o geometrik şekli de. İlk ölen arkadaşımız A. Kuraps kardeşimiz gerçekten yetenekli, mükemmel, gitti öldü. Evet arkadaşlar sunucuda çok güzel modellerimiz var. Her zaman yeni modeller eklemeye çalışıyoruz. Yeni öneri modelleri yapanlar olursa onların modellerini de ekliyoruz. Yeni mapler yüklüyoruz. Yani sürekli yenilik yapmaya çalışıyoruz. Bayağıdır da sunucumuz açık. Gelip siz de oynayabilirsiniz. Birlikte vakit geçirebiliriz arkadaşlar.
Ojelerim de ne güzelmiş lan. Bak şöyle ojelerime mis gibi. PK'yı yedim. Afiyet olsun kardeşim. Hoş geldin. Oğlum anne spam atma artık kumarbaz ya. Oğlum bak bir şey diyecekler. Anne anne yazıp durma. Evet, bayağı bir arkadaşımız hayatta güzel. Yani yetenek oyununda herkes ölüyor ama şans oyununda niyeyse iyiyiz. Yani bu da şunu gösteriyor ki sunucudaki Müslüman sayımız gerçekten yüksek gibi. Güzel. Hide yazabilirsiniz bu arada arkadaşlar. Ünlem hide yazıp bilgisayarınızı güçlendirebilirsiniz. Sunucumuzun size sunduğu bir imkan bu. Bunları yapabilirsiniz. PK dede, PK dede. Ben dede değilim. Bakın şimdi. Ben bu oyunu 14 yıldır oynuyor olabilirim arkadaşlar. Ama ben size göre yaşlıyım. Ben normal bir insana göre yaşlı değilim ama size göre yaşlıyım. Ha bak böyle düşüneceksiniz bunu. Adam ölmedi la. Ölmeyebilir. Fiş çekmiştir. Wolf Team gibi takılanlar var. Oğlum bu adam niye ölmüyor harbi? Dur bakayım kardeşim. Ünlem Q. Kardeşim Mustafa. Mustafa bak ben senin yanında duruyorum kardeşim. Sen ölmeyeceksin. Kazanıyoruz biz seninle birlikte oyunu. Mustafa. Şöyle şu daireyi çekeyim de adamlara engel olmayalım. Evet Mustafa kardeşim ikinci oyunumuzun kazananı oldu. Hemen şöyle dışarıya doğru çekiyoruz. Kardeşimiz ölmesin. Evet bizden 1 puan artı 500 kredi kazandım Mustafa kardeşim. 31-31 spam atmayalım arkadaşlar. Nezih bir sunucuyuz, saygılı bir sunucuyuz. Birbirimize karşı saygımız, sevgimiz, her şeyimiz var. Şimdi geldik sıradaki oyunumuza. Sıradaki oyunumuzda ne oynamak istiyorsunuz? Yazalım. Üçüncü oyundayız. Kaldı 3 oyun. Piramit oynat. Bir domates oynatabilirim aslında ya. Ama yani Doge oynatalım ya. Bizim klasik oyunumuz oğlum Doge yani. Doge yani ne olsun daha? Mis gibi Doge. Şöyle bir affınızı verdim. Herkesi çektim. Şimdi arkadaşlar oyunumuz çok basit bir oyun. Güzel bir oyun. Şöyle herkesi bir kez daha çektim. Aşağıda belirli başlı engeller var. Bu engelleri aşağı aşağı gidiyorsunuz. Bıçak veriyorum hadi. Ünlem bıçağınızı verdim. Hadi bakalım bug yapmayın. Aşağıya çekeceğim zaten herkesi. Buyurun kolay gelsin arkadaşlar. Kardeşim 31 yazma. Evet buyurun. Bu arada arkadaşlar buraya kadar videoyu izleyen arkadaşlarımız YouTube yorumlarına plakalarını yazsın. Onların buraya kadar izlemiş olduğunu görelim. Drak vermeyeceğim oğlum. Drak niye vereyim? Normal herkes yapsın işte ya. Dede bıçları sil. Oğlum bıçları ileride sileriz. Şu an silmeye gerek yok ya. Ayrılıktan zor belleme ölümü. Bu arada sesim çok güzel diye biliyorum ama aslında kötü. Yani kendimi kandırıyorum biraz. PK abiye abone olunca radyant oluyorsunuz. Kardeşim yani radyant olmasalar bile bence bir immo olurlar. Müftü açık. Dur müftüyü kapatıp geleyim. Söylediğin iyi oldu kardeşim dur. Kim duydu lan o müftünün sesini? Müftüm merhaba. Kapattım müftüyü. Az önce açmıştık ya oradan kaldı. Eyvallah kardeşim sağ olasın. Evet bayağı bir arkadaşımız yetenekli olduğu için buradan lan yürü bitik şey gitti, tren gidiyor kaçıyor. Tamam kurtardım. Arkadaşlar gerçekten hadi söyleyin bakalım hayat nasıl gidiyor oğlum sizin için? Bak hepiniz pırıl pırıl insanlarsınız. Biriniz 12 yaşında, biriniz 5 yaşında, biriniz 25 yaşında, biriniz belki 30 yaşında. Yani nasıl gidiyor hayat sizin için? Gerçekten anlatın bok gibi diyen bir arkadaşım var.
Birimiz 192 dedi, bakalım kimi kastetti. Kasıyor abi, söylesene spam atmasınlar. Oğlum chat'e yazı yazınca nasıl kasabilir? O nasıl bir bilgisayar? Hayat gitmiyor. Oğlum siz daha bu yaşta böyle düşünüyorsanız yani bu yaşta bu kadar düşünmeyin oğlum, manyak mısınız? Kafayı yersiniz bak. Hayatı yaşayın, insanlarla tanışın, sohbet edin, yeni şeyler öğrenin, dili öğrenin, yazılım öğrenin, jailbreak oynayın. Yani keyfinize bakın oğlum, öyle takmayın çoğu şeyi. Çok şey istiyorsun. <laughs> Salak ya. Çok şey istiyorsun ne oğlum? PK aşk adam. Kardeşim çok hızlı yazdın, okuyamadım. Arkadaşlar bu haritamızda da böyle farklı yerlerde gravity var. Böyle böyle gravity'ler. Hücrenin içinde falan gravity. İşte güzel bir sürü farklı haritamız var. Gelip oynayabilirsiniz işte ya. Açıklama kısmında IP'yi bulabilirsiniz. Gelin, sohbet edin, takılın, ne bileyim istediğinizi yapın. Tamamen size kalmış. Şimdi bu kadar arkadaşımıza ne oynatabiliriz arkadaşlar? Bu kadar arkadaşımıza şöyle bakıyorum, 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 bakıyorum. Ne oynatabilirim, ne oynatabilirim? Bence bir portal oyunlarından Biop oynatmak istiyorum arkadaşlar size. Biop V2 oynatmak istiyorum. Haberiniz olsun. Şöyle bir geldim. Aşağıya çektim, duvara çektim, aşağıya çektim. Şimdi oyun dünyanın en basit oyunu arkadaşlar. Aşağıya çektiğim gibi başlıyorsunuz. Zor spamı geliyor. Hadi zor yapalım. Kolay yapmayalım ki hızlıca bitmesin. Zor oldu. Aşağıya çektiğim gibi başlıyorsunuz. İlk gelen arkadaşımız 3. oyunumuzun kazananı olur arkadaşlar. Buyurun. Buyurun, birazcık geriye doğru çektim. Yavaş yavaş yapabilirsiniz. Yani önemli olan hızlı yapmak değil, düşmeden yapmak. Çünkü genelde bak birisi düştü hızlı hızlı yapacağım diye. Kim o? Zairex. Zairex mesela hızlı hızlı yapacağım diye aşağıya düştü. Yapabilirsiniz arkadaşlar. Kafanıza göre yavaş yavaş yapın. Kom af vermedin. Alo. Oğlum bu adamlar oyun kazandı. Niye af vereyim? Bir de bana kızıyor af vermedim diye ya. Bak şu kesin düşecek var ya. Kim bu Vexia? Melih gittin kardeşim sen. Sen gittin Melih. Melih. Melih kazandı lan. Helal olsun. Vexia kardeşimizi tebrik ediyorum. Alnından öptüm. Bir tane puan daha kazandı kardeşimiz. Bir tane ilk oyunun kazananı olmuştu. Şimdi bir tane daha oyun kazandı. 500 de kredi kazandı. Şöyle bir herkesi dışarıya çekelim. Şimdi geldik sıradaki oyunumuza arkadaşlar. Sıradaki oyunumuz ne olsun? Dördüncü oyunumuza geldik ve şans oyunlarından bir tanesindeyiz. Şans oynayacağız bu arada. Yetenek değil, şans. Ben şöyle marketten bıçak değiştireyim. Bu arada şu an bütün market bende açık ama normalde bütün market bende açık olmuyor arkadaşlar. Şey oluyor. Nasıl anlatayım size? Ben de sizin gibi kredi kazanıyorum. Şu an sadece sizi göstermek için bunları açtım. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar şans oyunu olduğu için bunu oynamak istiyorum. Bunu size oynatalım. Şöyle bir çekelim herkesi. Buyurun, herkesi çektim. Şöyle bir affınızı verdim. Bir kez daha çektim. Oyun dünyanın en basit oyunu. Ünlem ait yazabilirsiniz. Herhangi bir rengi seçiyorsunuz. Eğer o renk gelirse ölüyorsunuz. Bu kadar basit. Herkes bir pembeye geçsin. Benim uğurlu rengim pembe. Buyurun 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 buyurun. Hadi oyunuzu başlatıyorum.
Peki yağmacı bıçağı nasıl alacağım? Kardeşim sunucuda oynuyorsun, kredi kazanıyorsun, etkinlik kazanıyorsun, kredini alabiliyorsun. Haydi bakalım pembeye başlattım. Pembeye başlattım, oyunu başlattım. Ne pembeye? Evet, neresi geldi? Kırmızı kardeşimiz öldü. Ben pembeye geçin demiştim arkadaşlar. Şimdi buyurun buyurun tekrardan pembeye alalım herkesi. Tekrardan başlatıyorum. İnsan söyler. Dedim ya oğlum başlatıyorum diye. Bir daha başlattım. Evet, ünlem DC yazarak Discord'a gelip yetki alabilirsiniz. Doğru diyor arkadaşımız. Arkadaşlar açıklama kısmından gelip siz de yetki alabilirsiniz. Slot, komutçu istediğinizi alabilirsiniz. Tekrardan başlatıyorum arkadaşlar. Buyurun tekrardan başlattım. Pembe kazanıyor gibi şu ana kadar. Pembe kardeşimiz kazanıyor. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bir daha başlatıyorum oyunuzu. Herkes geçsin. Buyurun istediğiniz renge geçebilirsiniz. Başlattım. 31 çekin Dimi PK. O nasıl bir yazı oğlum? Ne anlatmak istedin orada? Şu kim lan, tek başına öldü, ne o? <laughs> Adam tek başına öldü lan orada. Evet, bir daha arkadaşlar başlatıyorum. Bir daha başlattım. Bir daha kırmızı gelecek gibi hissediyorum. Gel kırmızı, gel kırmızı, gel. Tamam, güzel. Bir daha başlatıyorum arkadaşlar hızlı bir şekilde. İki kere bas. Oğlum iki kere basarım şimdi hepsi ölür. Bir de onunla uğraşamam. Sarı geldi ya. Ne dersem tersi geliyor lan. Bir kere şey olmuyor. Evet arkadaşlar buyurun istediğiniz renge geçin. Bir daha başlatıyorum. Orta renkte durmayın. Sonra ben niye öldüm demeyin. Kardeşim sen uyanıklık yaptın ama sen öleceksin. Sen var ya bu uyanıklık... Dedim, dedim, dedim oğlum ben biliyorum. <laughs> Bir daha başlattım arkadaşlar. Aha. Sen de sıçtın bu arada. Yani net sıçtın. Oğlum yani orta tarafta bunny yapmaya ne gerek var? Geçin bir tane köşeye dua edin yani, oturun. Bir daha başlattım arkadaşlar. Aha sen de sıçtın. Oğlum bakın bir tane köşeye geçeceksin ya. Bu kadar basit ya. Allah Allah. Bir daha başlatıyorum. Kardeşim siz sıçtınız. Memati ve kimmiş bu? Dix Dine. Kardeşim ben şaşırmam. Ben bilirim. Evet 3 arkadaşımız kaldı. Bir daha başlatıyorum arkadaşlar. Evet sen öldün kardeşim. Yasin Bey. Aha ölmemiş. Tamam 2 arkadaşımız kaldı. Hemen şöyle bir geleyim. Arkadaşlar sağ ve sol tarafı kapalım hemen. Geç biriniz sağa biriniz sola. Geç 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 geç. Biri sağa biri sol. Tamam oyunuzu başlatıyorum. Haydi bakalım dondasınız. Geldim kardeşim Yasin Bey. Bu kardeşimiz zaten her zaman kazanıyor. Lan Berk kalmış şeye. <laughs> Berk bu nasıl tip oğlum? Uzaylı. Öldü. Evet Yasin Bey bizden 1 puan kazandı ve kolay yazdı. Bir de 500 kredi kazandı. Tebrik ediyoruz. Şöyle bir affımızı veriyoruz. Herkesi tekrardan dışarıya çektim arkadaşlar. Şimdi geldik sıradaki oyunumuza. 5. oyunumuzda ne oynamak istiyorsunuz? Şu an güzel bir şekilde ilerliyoruz. Bu arada herkese bir kredi atalım Berk'cim. Herkese bir gönder kredi. SKZ oynayabiliriz. Güzel. Hadi bir SKZ yapalım ya. O kadar SKZ isteyen oluyordur. Ünlem GP. Ünlem kapı yazalım. Kapımızı bir şöyle bir kapatalım. Beni örnek alın, rulet oynayın. Bu arada rulet oynayabilirsiniz. Bak kumarbaz kardeşim. Ya Berk kafana sokayım.
Rulet oynayabilirsiniz arkadaşlar bu arada. Evet şimdi SKZ oynayacağız sizinle. SKZ gerçekten çok basit bir oyun arkadaşlar. Yapmanız gereken şey bunny yapıyorsunuz ve gidip KZ'yi bitiriyorsunuz. 20 saniye bunny süresi veriyorum. Hücreden veriyorum arkadaşlar. Revlensin diyorum ve bunny süreniz kaç olsun? 20 saniye için bence 20 saniye yeter. Buyurun arkadaşlar, bunny yapıyorsunuz ve gidip KZ'yi yapıyorsunuz. Basit. İlk başta herkes yapabilsin diye uzun bir süre verdim bu arada, bilginiz olsun. Kumar açar mısın peqa? <clears throat> Şu an değil ya kumar. Senin torunlar ne yapıyor? İyi kardeşim, elini öper yani, iyi idare ediyorlar şu an. Böyle böyle soru soranlara çok garip sorular soracağım da ayıp olur ya. Evet, ilk bitiren kardeşimiz bitik şarjör olmuş arkadaşlar. Hızlı hızlı yapıyor arkadaşlarımız. Buyurun, kimler kazanacakmış, kimler kazanamayacak. Evet, bayağı bir arkadaşımız yaptı. Burada da güzel bir gravity var. Dırıt, sen öl de bir göreyim lan. <laughs> Ölmedi. PKK'lı PK niye yazıyorsun oğlum? PKK'lı ne alaka? Ben niye PKK'lıyım? SKZ 10 verdim arkadaşlar ortadan. Buyurun 10 saniye ortadan yapacaksınız. 10 saniye bence ortadan herkes yapar. Gravitili mi? Gravitili çok basit olur oğlum. Gravitili yapmayalım. Niye gravitili yapıyorsun? Evet buyurun arkadaşlar, herkes yaptı mı? Bayağı bir arkadaşımız yaptı. Zaten bayağı bir basit bir süre. SKZ 5 veriyorum arkadaşlar ortadan. Buyurun 5 saniye ortadan yaparsınız. Çok yaşlısın ama abi. Lan yürü git sen bari deme oğlum. O zaman sen de yaşlısın lan. Ne alaka amına koyayım? Sen de yani çok mu küçüksün? Büyüdük oğlum, herkes büyüdü. Arkadaşlar SKZ 3 veriyorum ortadan, buyurun. Mesela şöyle düşünmek gerekiyor. 10 yaşındaki bir çocuğa göre evet ben büyüğüm. Ama ben 18 yaşındaki bir çocuğa göre büyük değilim. Öyle düşünmek gerekiyor. Evet, kaç arkadaşımız kalmış? 3-4 arkadaşımız kalmış. SKZ 3 verdim. Bir daha orta verdim. Buyurun. 10 yıldır 17 yaşındayım. <laughs> Bu nasıl bir istatistik oğlum? Aha biri gitti. Evet arkadaşlar, Siosex'i öldürdük. Şimdi durun bakayım. Dur, olduğunuz yerde dur. T-don, T-don gelin lan buraya. Şuraya geç. Şuraya geç. Tamam geçin duvara yaslanın. Geç duvara yaslan. Geç duvara yaslan. Geç duvara. Şu ateş ettiğim duvara geç. Marker'ın olduğu. İç içe durma infazım var. Geç sen de yanına. Tamam kardeşim dur. T-don. T-don. Kıpırdayanı vururum. Amcık kızın içine geçme. Şuraya geç. Amına kodum. Allah Allah. Ünlem FK. Buyur kardeşim. Bak usludur. Ünlem Delay. Evet arkadaşlar, delayımızı giderdik. Sizinle deve cüce oynuyoruz. Basit bir oyun oynuyoruz. Bu cüce, bu deve. Bu cüce, bu deve. Bu kadar basit bir oyun deve. Cüc. Kesin var ya ilk yanan bu olacak. Cücek. Cüce. Oğlum sizin donunuz yok mu lan hepinizin? Andavallar.
Arkadaşlar donunuzu bozdum. Kalkın ayağa. Cüc. Dev. Deve. Cüc. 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 Cücek. Cücen. Cücem. Cüc. Cüce. Dev. Cüc. Son yapan ölür cüc. Dev. Dev ekran. Deven. Dev. Cüc. Cüce. Dev. Deve. Oğlum siz nasıl iyi oynuyorsunuz cüc? Cüc. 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 Ya o kızın içine geçme bak. O kızın içine geçme yasağım var lan. Cüc. Dev. Cüce. Son yapan ölür. Bak bir daha son yapma Metin. Cüc. Dev. Cüc. Deve. Karının içine geçiyor hala. Kurtulmak için de karının içine geçiyor lan oğlum. <laughs> Gel buraya lan oğlum, gel buraya gel. Neredesin? Allah Allah. Tamam kardeşim, gelin lan buraya ikiniz. Tamam geçin kulvar kapın. Geç kulvar kap. Tamam dondasınız arkadaşlar. Deagle sesiyle her şeyiniz bozulur. İlk yapan arkadaşımız buradaki AK-47 ilk alan arkadaşımız oyunumuzun kazananı olur. Deagle sesiyle her şeyiniz bozulur başlar. Evet, buradaki AK-47 ilk alan arkadaşımız kazanıyor derken kimmiş bu? Vexia kardeşimiz kendi 3. puanının sahibi oldu ve hem etkinliğin sahibi oldu. Bıçak değiştiriyor. Bıçak değiştireyim kardeşim. Hem etkinliğin sahibi oldu arkadaşlar, hem de ne yaptı? Neyi kazandı bizden? Sal diyor. İsterse salar. Hem premium kazandı, hem gold kasa kazandı, hem kredi kazandı. Bir daha herkese kredi atalım. Evet, şöyle bir her ikinizi çekeyim yan yana. Gelin lan yan yana durun. Kız erkek yan yana durun da bu sunucuda kız varmış gibi gözüksün. Geçin şöyle. Tamam geç sen de şuraya geç. Geç geç şuraya geç. Şuraya. Tamam. Evet arkadaşlar, sunucumuza herkesi bekleriz. Siz de bizim sunucumuzda oynamak istiyorsanız açıklama kısmındaki IP'den gelip oynayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sunucumuzda hem kız arkadaşlarımız hem de erkek hem de kız arkadaşlarımız var. Haberiniz olsun. Herkesi sunucuya bekliyoruz arkadaşlar. Buraya kadar videoyu izleyen arkadaşlarımız beğeni artı yorum atarsanız çok sevinirim. Haydi bakalım, dikkat edin kendinize. Görüşürüz. Bay bay.